Arkadaşlar bugün yine dizi yapmaya karar verdim. Farklı dizi yapacağım. Çünkü ben arkadaşlar aklıma hep farklı farklı dizi fikri gelince dizileri kapatıyorum bu yüzden. Üzgünüm bu yüzden. <clears throat> Şimdi dizimiz şöyle bir şey olacak. İsmini, ismi de Hayalimdeki Yabancı mı olsa, Bodrum'daki gizem mi yoksa Bodrum'daki aşk yok. Gizli mi? Yok. Neyse, hayalimdeki aşk olsun. Neyse, e, <clears throat> hayalimdeki aşk dizisi geliyor. İyi seyirler. Burada otelde başlıyor yani. Bir şirket gibi bir şey var. Öyle olacak. Burada burası böyle otel. Değişik böyle otel. Haberiniz olsun. E, ev fikri, bu evi iste, almak isteyenler varsa da önce yorum yazsın, sonra da alabilirler. Ama zaten beğenmezsiniz. Neyse, iyi seyirler. Buraya burada bahçe gibi yapmak isterim. İyi seyirler. Hmm. Hmm. Sabah mı olmuş ya? Ne çabuk. Arkadaşlar e, tabletim burada. Sadece şey, klavyem pek çalışmıyor. Sanatçı olmanın da zararı ya bu. Okula gideyim. Hangisini giysem bugün ya? Otelde kalıyorum zaten, fark etmez. Bunu mu giysem? Okul, lisenin okulun aslında ilk günü değil. Çünkü ben iş, iş, işte başvurmaya gideceğim. Ama sanırım bu olur. Yok ya. Şu olsun aslında. Çantam da var. Aslında hangisini giysem? Sanırım bu. Üf, bilemedim. Neyse bir bakayım da ona göre giyineyim. Evet, tuvaletimde de kıyafetler kalmış. Ben sanırım bunu giyineceğim. Bayağı da oldu. Banyo yapmıştım en son. Burada kalmış. Aslında bu da olabilir. Yok yok, bu olsun. Şöyle koyalım. Aslında bunu giyeceğim. Ama başvuracağım bir şirkette. Hmm, çanta alayım yanıma. Evet, aldım. Kendime suluğumu alayım. Hmm, gözümü alayım mı ya? Yok, almayayım en iyisi. Tamam, hazırım. Bir tane kitap alayım. Bir tane kalemlik. Normalde okulda da olduğum için. Aslında kalemlik almama gerek yok. Tamam, ben bir yüzümü yıkayayım.
Ve makyaj yapacağım. Tamam. Biraz bakım. Bir saat sonra. Tamam. Doldu. Ruj. Tamam. İşim bitti. Bunu alsam ya? Almayayım. Başvurmaya gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Aa, telefonumu unutmuşum. Arkadaşlar daha yeni koydum çünkü şey unutmuştum almayı. Ha, koşmadım. <laughs> Oh, sabah mı olmuş ya? Şirkete geç mi kalıyorum? Ama zaten şirketin patronu benim. Şu neyi giysem, bunu mu giyeyim? Tam bu olsun. Sonra zaten biraz alışverişe gireyim. Bunlar da benim kupam kupam kupam. Oh, kupam var bizce. Hmm. Neyse. Bir şey almam gerek yok ki, telefonumu alayım. Bu kadar. Topumu mu alayım? Yok ya. Bir de şunu alayım, ne olacak? <laughs> Abi yüzümü yıka. Oh. Bu ne ya? Bu odalarda kimin acaba? Yeni mi gelmiş otel? Basayım. Aa. Otel arkadaşlar böyle, haberiniz olsun. Burada bisikletler var. Ah, şimdi bisiklet alayım. Arkadaşlar bunlar bisiklet değil, motor sayar mısınız? Ben e, çoğu şeyi satın alamadım. Yuhu. O. Ay, düşüyordum. Motor. Allah ben, ben de motorumu alayım da. Arkadaşlar birbirlerini fark etmezler.
Tamam, geldim şirketime. Hoş geldiniz efendim. Kanka hoş geldin. Hoş bulduk kanka. Ee, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle. Sohbet edildiler işte, neyse. Tamam. Hadi şey şey. Tamam tamam. <sighs> Ne yapsam ya? Telefonumu da şöyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Ya da böyle. Üf, neyse. Biraz çalışayım ya. Hı. Oha oha, çok iyi ilerliyormuşuz. Kanka. Efendim. Efendim. Ayaz Bey. Bunu inanamıyorsun, inanamazsın ama şirketimiz büyüyor. Ne? Gerçekten mi? Oha. Dur bakayım. Ben de bakayım. Gerçekten büyüyor. Oha, şirketimiz büyüyormuş. Kabul et. Kabul edin. Kabul et. Oha, şirketimiz mi büyüyor? Kabul et. Oh, tamam, herkes kabul ettiyse ben kabul ediyorum. Tamam. Ee, pardon, siz kimdiniz? Ee, ben e, işte çalışmak için gelmiştim de. Hemen durun. Hemen Ayaz Bey'i arayayım. Aa, alo. Alo. Ayaz Bey, e, bir tane birisi sizi görmek istiyormuş iş için. Tamam, çağır. Tamam efendim. Buyurun buradan. Buyurun. Gel. Ay, Ayaz efendim. Efendim bu. Bu hanımefendi. Tamam. Bilirsiniz. Tamam Ayaz Bey.
Yeni kişi geliyormuş. Ha. Ee, niçin buraya gelmek istiyordunuz? Niçin buraya gelmek istiyordunuz? Paraya ihtiyacım var. Peki ya. Kaç yaşındasınız? on dokuz. Peki ya siz? Ben de on dokuz. Ben de yirmi. Tamam. Peki ya. Burada e, bir şey söyleyeceğim. Burada e, hayırlı olsun. Gerçekten mi? Direkt mi? Evet, isminiz neydi öncelikle? Öncelikle on dokuz yaşında. İsmim Güneş. Soyad Şeker. Tamam. Aslında bir tane daha ismim var. Öbürü Gece. Güneş Gece. Güneş Gece Şeker. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Buyurun, ben şey çağırayım. Işıl Hanım'ı sizi götürsün. Tamam. Efendim Ayaz Bey. Ee, şey Güneş Gece geceyi ben Güneş diyeyim. Güneşi götürür müsünüz? Tamam. Tamam. Ayaz Bey. İki ismi varmış. Biri Güneş, bir Gece. Tamam, ben Gece diyebilirim ya, fark etmiyor bana. Tamam. Aslında iki ismim yok. Bir Güneş olan. Tamam. Buyurun. Ee, buyurun. Gece, Gece Hanım, ben odayı unuttum. Siz götürür müsünüz? Tabii ki. Ee, Ayaz Bey hangi yer? En sağda olan. Oo, tamam. Buyurun. Tamam. Burası mı? Evet, burası. Teşekkürler, rica ederim. Kızın odasına bak be. Ne kadar güzel. Bayıldım. Hayran kaldım resmen.
Ay telefonum kaldı. Arkadaşlar ben ekstra bir şey daha koydum çekmeceme. Haberiniz olsun. Ha, çekmece var, çekmece varmış. Bir tane kitap. Çantamı da şöyle koyayım. Vay be, çok güzelmiş. Biraz ders çalışayım. Tamam. Oo. Şirket büyütmemi kabul edeyim. Aa, şirket büyütmemi kabul edeyim. Ne yapalım? Oha, kadı, kız bilmeden kabul etti ama kızı bayağı güzelmiş ya. Kıza resmen aşık oldum abi. Gir. Ayaz kanka, kız çok güzel, tam senlik değil mi? Sen neden bahsediyorsun ya? Kız çok güzel, tam senlik değil mi ya? Yo. Niye sen niye şimdi durduk yere bunu diyorsun abi? Öyle ya, sen beğendin sandım. Git git. Çık. Tamam. Ne dedin yine? Yo, hiçbir şey demedim abi. Niye siniri bozuk o zaman? Nereden bileyim abi? Her şeyde ben suçluyum ya. Tamam. Öf. Bugün hmm, tamam. Bu niye gidiyor? Pardon, siz kimdiniz? Size ne abi? Siz kimdiniz? Biz buranın güvenliği sayılırız da bunu söylemeniz gerekiyor. Buranın ben hiçbir şeyim, tamam mı, gidin ya. Tamam. Ayaz Bey, birisi geldi. Fes sana falan diyor, ismin falan da söylemiyor. İsminiz hemen ona verin. Alo, kimsiniz? Siz asıl kimsiniz? Ben Emir adlı birisi insan, tamam mı? Siz asıl e, ben Ayaz. Tamam. Şimdi gidin. Alın içeri. Allah kahretsin ya. Bu nereye? Bu kimmiş ya? Sen misin o kişi? Evet. Git şimdi.
Güneş. Sen kimsin ya? Seni tanımıyorum bile ya. Tanımıyorsun değil mi? Tanımıyorum evet. Kimsiniz? Kimsiniz? Tanımama numarası yapma. Tanımıyorum. Senin senin buraya gelecek yüzün mü varmış? Aa, aklımdan çıkmışsın. Sen kimsin? Bilmiyorum kimsin. Kapı orada, çık hadi. Güneş ne ya? Ne dinleyeyim be? Git önce saçını, saçını düzelt. Saçımı düzeltip geleceğim. Bok gelirsin. Güvenlik. Güvenlik gelir misiniz? Lütfen gelin. Birisi beni rahatsız ediyor ve tanımadığım birisi. Tamam Güneş Hanım, geliyorum. Ha gel. Allah Allah. O kişi niye oranın Güneş'in odasına girdi ki? Ya bırakın. Bırakın. Bırakın ya. Çık. Buraya gidemezsiniz. Çık. Aa. Senin hakkın neymiş? Ben gece şey ben gece Ceyhansam buna izin vermem. Gel buraya. Ne oluyor? Güneş Hanım zorla odasına girmiş. Ama tanımıyormuş Güneş Hanım da. Ha, tamam. Lan hayır.